Gündemde neler var takipçileri? Hepinize merhabalar. Bizlere destek olmanız için kanalımıza abone olmanızı, bildirim zilinizi açmanızı istirham ediyor, iyi seyirler diliyoruz. Bu da Putin'in kuklası. O devlet başkanı Rus ordusunda albay olmayı bekliyormuş. Belarus Devlet Başkanı Alexander Lukashenko, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in kendisine Rus ordusunda albay rütbesi vermeyi vaat ettiğini söyledi. Belarus Devlet Başkanı Alexander Lukashenko bir röportajında Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in kendisine Rus ordusunda albay rütbesi vermeyi vaat ettiğini belirterek Putin'in ise general rütbesine sahip olacağını söyledi. Lukashenko, Kremlin'in politikasını desteklemesiyle tanınan Rus gazeteci Vladimir Solovyov'la yaptığı röportajda Putin albay rütbesine sahip, bana da albay rütbesini vereceğine dair söz verdi. Ancak bunu henüz yapmadı şeklinde konuştu. Belarus Devlet Başkanlığı'nın Telegram hesabından yayınlanan bir videoda kahkaha atan sunucuya yapacağına söz verdi dedi. Solovyov, Lukashenko'nun ısrar ettiği ifadelerin gerçekliğini sorgulamaya çalışırken Belarus Devlet Başkanı Putin'in kendisine Rus ve Sovyet ordusunda albay rütbesi vereceğini teyit etti. Lukashenko eski bir albay olan Putin'in ise K G B'de general rütbesine sahip olacağını bildirdi. Minsk iki bin yirmiden bu yana kitlesel protesto hareketlerini bastırırken rejimi Kremlin tarafından şiddetle savunulan Lukashenko konu hakkında daha fazla ayrıntı vermedi. Solovyov, bağımsız bir ülkenin devlet başkanının başka bir ülkenin ordusunda subay olmasının tuhaf olduğuna işaret ederken Lukashenko ise bu benim sorunum, senin değil şeklinde cevap verdi. bin dokuz yüz doksan dört yılından beri ülkeyi yöneten Lukashenko ile Moskova arasındaki ilişkiler çalkantılıydı. iki bin yirminin sonbaharından bu yana tutumunu değiştiren Belarus, kendisini Batı emelleri karşısında Rusya'nın son kalesi olarak görüyor. Belarus Devlet Başkanı olası bir Ukrayna savaşında Rusya ile beraber hareket edebileceklerini söyledi. Belarus, petrol ve gaz arzının yanı sıra Rus mali kredilerine de bağımlı. Kremlin'in Belarus'u Rusya ile bütünleştirmeye çalıştığına dair söylentiler var. Ancak bu Minsk tarafından reddediliyor.